Şu toprağın güzelliğine bakın. Bu toprakta ne yetişmez ki dedik ama yıllardır bu toprakta fıstık yetişiyor. Şu anda Şanlıurfa'nın Ovacık Mahallesi'ndeyiz. Adeta bir fıstık üretim üssüne dönmüş vaziyette. Yanımızda ise tam bu ağaçlara, bu üretime çok iyi uyduğu düşünülen, kullanıcıları tarafından da onaylanan bir traktör var. Ferrari'nin Stellar seksen beş modeli. Şimdi Stellar diye de söyleyebiliriz, daha İngilizce telaffuzuyla söylemek gerekirse. Ferrari traktörlerinde seksen beş adını taşıyan, yetmiş beş beygir güç üreten üç ayrı model var. Şimdi biz Stellar'ın nasıl olduğuna odaklanalım. Öncelikle platformu, yani operatörün oturduğu koltuk ve direksiyon bölümünün dönebilmesi ve sabit olmasıyla beraber önce bir farklılaşıyor. Stellar'da sabit bir e, operatör bölümü var. Yani arkaya dönmüyor. Aynı zamanda dümenlenmesiyle beraber de değişiyor. Yani ön tekerin şu anda açılı durduğunu fark edebilirsiniz. Ön tekerden dümenlenebiliyor. Peki başka nereden dümenlenecek diye aklınıza gelebilir. Eğer Tor modeli olsaydı tekerlek sabit, komple burası sağa sola dönüyordu. O da çok ilginç bir traktör, mutlaka göz atın. Ama dümenlenmesi kısa koduyla beraber söylemek gerekirse de R S harfleri geliyor. Yani Stellar seksen beş R S modelini biz inceliyoruz. A R versiyonu ise kafanın komple dönmesi. Stellar'da A R versiyonu yok. Temel farklılıklardan biri de şu. Lastiklerin ölçülerine dikkat edin. Biraz daha şöyle yan tarafa doğru döndüğünüzde oradan daha net göreceksiniz. Ön lastik biraz daha küçük. Hatta ölçülerini size vereceğim. on sekiz jant, arka taraftaki yirmi jant. Lastik ölçülerini de söylemek gerekirse iki yüz seksen yetmiş R on sekiz ön taraf, dört yüz yirmi altmış beş R yirmi arka taraf diye de söyleyebiliriz. Ancak her birinde, yani daha doğrusu Ferrari traktörlerinin zaten üretilme amacı bahçelere özel olduğu için özellikle de fıstık bahçelerine çok iyi uyum sağladığını şu yapısından anlayabilirsiniz. Şimdi bir yetmiş beş boyum var. Traktörün yanında durduğumda, hatta yumuşak bir toprak, biraz da gömülmüş vaziyette. Traktörün kaputunun yüksekliğine şuradan geliyoruz. Direksiyonun da hemen hemen benzer yükseklikte. Burada da operatörün arka tarafına doğru koruma demirinin bir miktar daha yüksek olduğunu görebilirsiniz. Onun yanında da bir fıstık ağacı var. Bakın arkadaki on üçlü bir ekipman buradan geçerken ağaç köküne yaklaşabiliyor. Yani şuradaki e, dalların neredeyse bir metre alçaklığına hiç aldırış etmeden geçebilirsiniz. Bunlar neredeyse size değmeden, sürtmeden, ama eğer başınıza doğru geliyorsa da hafif esnek, uygun bir şekilde kaldırıp oradan da geçebilirsiniz. Ama ekipmanın toprak işlemi sırasında ağaç köküne yaklaşması Bu traktörün en çok istenen özelliği ve en çok kabul gören özelliği de diyebiliriz. Motor kısmına gelecek olursak içerisinde her üç modelde de bu arada, yani Stellar, Thor ve Vega için bahsediyorum. E, Köhler motoru var. Aynı motor. iki buçuk litrelik silindir hacmi var. dört silindirli bir motor. yetmiş beş beygir maksimum gücü, üç yüz Newton metrede maksimum torku var. Euro beş bir motor ve AdBlue yakıtı koymuyorsunuz. Bu sizin çok hoşunuza gidiyor biliyorum. Ee, öyle bir ihtiyaç olmadan bu kompakt, e, kaputun içerisine bütün motor ve elemanlarını sığdırmış vaziyetteler. Bu açıdan da Ferrari mühendislerinin başarılı bir iş çıkarttığını söylemek lazım. Hem de yapısal olarak, e, beğenilen bir noktası daha var. Şimdi şu tarafa doğru dönmenizi istiyorum. Bu arada ağırlıklar yan tarafa takılıyor. Ön lastikte ve arka lastikte de olabiliyor. Görmüşken onu da söyleyelim. Biraz eğileceğim. Alt noktaya dikkat etmenizi istiyorum. Şu altta bir koruma, e, sacı var ve oldukça da kalın. Yaklaşık on milimetre. Şimdi karın altı yüksekliği belli bir mesafede olması isteniyor. Çünkü tarla sınırlarından geçerken hani çarpıp zarar görme durumları olabilir. Hem de traktörün alçak olması isteniyor. Yani şöyle adeta bastıracaksınız traktörü. Bunu başarmışlar. Alt tarafına da çok kalın bir, e, koruma sacı yapmışlar. E, birçok yer böyle korumalı ve yani zarar gelmemesi adına korumalı ve hassas bir şekilde tasarlanmış. Bu açılardan da güzel. Şimdi şanzımanla da odaklanalım. Hatta o sırada bineyim. Tabii kompakt bir yapı. Binerken böyle ayağınızı atacaksınız. Ortadan geçen bölüm biraz yüksek. E, şanzımanın erişimi de yine tam orta noktada direksiyonun altına doğru. Şimdi dört ana vites, dört takviye vites, ileri geri mekik kolu. Mekanik bir şekilde, e, geçişleri yapıyorsunuz. Erişim rahat açıkçası ve geçişler de rahat. Bunu gözlemledim, deneyimledim. E, on altı ileri on altı geri vites böyle bir bahçede, böyle bir ekipmanla veya farklı ekipmanlarla çalışmaya yeterli söyleyebiliriz. Vega modelinde biraz daha farklı. Onu ayrı bir videoda anlatacağım ama hani şanzıman için farklı seçenek yok mu diye düşündüğünüzde başka bir model yine karşınıza çıkabiliyor. Buraya odaklanalım. Göstergemizde hem dijital hem analog bölümler. Dört çekeri devreye aldığımız veya devreden çıkarttığımız. Lastik yapıları farklı dedim. Mesela Thor'da izodiametrik ve eşit tekerlekli Thor'da hep dört çeker kullanıyordunuz. Bunda iki çeker kullanma ihtiyacınız varsa o halde de kullanabiliyorsunuz tek tuşla. Diferansiyel kilidi tuşlu. Diferansiyel kilidi bunda iki kademe var. Hareket ettirdiğinizde tık tık orada hissediyorsunuz. İki lastiği ya da dört lastiği birden kilitleyebiliyor. Bu açılardan da güzel. El gazımız, dejenerasyon düğmesi, kornamız, farlar, vitesler. Ee, oldukça sade, kompakt bir yapı, yani hepsi bir araya toplanmış. Bu tarafta da mesela kuyruk mili devreye aldığımız tuş var.
Sarı renkli bir şekilde sağ tarafta yerleşim yeri güzel. Şuraya doğru dönüyorum. Yükseklik ayarı ve hassasiyet ayarını yaptığımız yerler ve hidrolik çıkışın kontrolü. Şurada yine sarı renkli gösterilen kuyruk mili ile yol kuyruk mili diye tabir ettiğimiz veya seçtiğimiz hıza göre gidişini buradan seçiyoruz. Kuyruk mili hızlarını arka taraftan seçiyoruz. Burada da el frenimizi bulabildik. Koltuğun da ayarı var. Şu an mesela biraz öne yakın hissettim kendimi. Geriye aldığımızda da gayet rahat. Benden daha heybetli çiftçiler de kullanabilir. Körük ayarı ve e, körüğün sertlik ayarı da mevcut. Biraz daha öne alarak ben rahat kullanabileceğim bir pozisyona geçebilirim. Şanzımanla ilgili bir bölümden bahsetmem gerekiyor. Özellikle servisiyle yaptığım görüşmelerde çok ayrıntılı bilgiler aldım. Özetini sizlere aktarmaya çalışacağım. Buradaki kavrama e, yağ banyolu bir kavrama. Yani kuru bir kavrama değil. Bunun ne avantajı var? Birincisi uzun ömürlülük avantajı var. Ancak bir uyarıyı da beraberinde yapmak gerekiyor. Yağ basıncı e, içeride yaklaşık on dokuz yirmi bara denk geliyor. Siz debriyaja ayağınızı dokundurduğunuz an bir basınç kaybı yaşanıyor. Belki de on bara yakın bir basınç düşüşü gerçekleşiyor. Bu da kavramaların e, zamanla daha çok aşınmasına ve zarar hızlı e, zarar görmesine sebep olabilir. Yani ayağınızı debriyajın üzerinde kesinlikle tutmuyorsunuz. Temas etmiyorsunuz. Pozitif kısmı da şu, yağ banyolu oluşu uzun ömürlülük demek. Etkileyici bir sayı vereceğim size. on bin saatlik bir kullanım ömrü sunuyorlar. Siz yorumlarınızı yazın lütfen. Hani böyle bir kullanım ömrü e, sizin maliyetlerinizi de düşürüyor. Sadece bununla da kalmıyor. Yine aldığım kritik bilgilerden biri de şu. E, çok diskli bir yapı var ve bu diskler zarar gördüğünde ya birkaç tane disk ve oradaki telin değişimiyle, yani düşük bir onarım maliyetiyle de uzun saatler sonrasında e, telafi edilebiliyor, yerine konuyor. Kapalı olan, aslında sizin şu an dışarıdan görmediğiniz her bölümünde bu odaklı üretimler ve tasarımlar yapılmış. Ben gayet sevdim bu açılardan. Şimdi biraz traktörün arkasına doğru gidelim, orada konuşalım. Traktörün arka bölümünde hidrolik kaldırma kapasitesiyle başlayalım. iki bin yedi yüz kilogram. Diğer iki modele göre burada bir tık daha fazla kaldırıyor diyebiliriz. Bu bölümlere odaklanalım. Kuyruk mili hızlarımızı beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomi olarak şuradaki sarı koldan seçiyoruz. Opsiyonel olarak bin devir bölü dakika isteyene de bunu da sunabiliyorlar. Gayet güzel. Opsiyonlardan biri de hidrolik çıkışlarla alakalı. Burada iki tane görüyorsunuz ancak boşluklar da var. altıya kadar da yükseltebiliyorsunuz. Bu açıdan da güzel. Orta kolumuz sabit. Yan kollara dikkat etmenizi isteyeceğim. Çünkü pistonlar, yani o iki bin yedi yüz kilo kaldırma kuvvetini uygulayan pistonlar şurada biraz dışarıda gözüküyor. E, bu yapısı itibariyle de hem oluşabilecek bir sorunun gözlemlenmesi, onarımının daha rahat olması, e, bu açılardan avantajlı olduğu da yine söylenen bilgiler arasında. Bağlantı noktasına da dikkat etmenizi isteyeceğim. Bu yan kolların yanına doğru bir gergi ayar yeri olur, böyle diğer traktörlerden alışkınsınızdır. Ancak bunda yok.
Bağlantı için, yani ekipmanların farklı genişlikte kol bağlantıları için şurada kayar yapılar var. Dikkat edin. Delikler var. Civataya göre ayarlıyorsunuz. Sağa sola kaydırıp. Bu bölümle alakalı diyebileceklerimiz özetle böyle. Bir tane çalışma lambası var. Onu da görmeden, söylemeden geçmiş olmayayım. Arka tarafta kullanılan kültivatörün yapısını da görüyorsunuz bu arada. Ee, onu da söyleyelim çünkü işi yapan bu. Traktörü ne kadar zorladığını anlayabilmeniz için şuradaki bacak yapılarına dikkat etmenizi istiyorum. Yani düz bir bacak değil, içeri doğru böyle eğimli bir bacak. Bu hem toprağı böyle alttan patlatmaya yarıyor. Fakat bu işi yaparken de traktörü daha fazla çekiyor. Ve e, şuradaki uç demirlerinin genişliğine bakın. Yaylı bir kültivatör. yedi tane arkada, altı tane de önde, toplam on üç tane ayak var. Yani iş genişliği açısından da bu traktörü gayet zorlayabilecek bir ekipman diyebiliriz. Ferrari Stellar seksen beş. İki opsiyonu daha var üzerinde anlatmam gereken. Şu an bunun üstünde yok ancak L E D far opsiyonu var. Ön tarafına dahil olabiliyor. Yani şu bölgede olacak ama bunda yok. Aynı zamanda ters fan özelliği var. Eğer tozlu yerlerde çalışıyorsanız ters fan özelliği gayet hayat kurtarıcı. Motorun havaalan bölümlerine e, yapraklar, tozlar bir şekilde kapattığında fanlar terse çalışarak burayı üflüyor, dağıtıyor. Gayet temiz havayı almaya başlıyorsunuz. Traktörü anlatıyoruz da mutlaka soranlar vardır. Bunun egzoz çıkışı nerede diye. Tam şurada bakın. Şu bölümde ön tarafta e, adeta gizlenmiş gibi görebilirsiniz. Ufak bir bilgi. Dejenerasyon bazen siz kullanım sırasında otomatik olarak devreye girebilir. Yani o temizlenme ihtiyacı duyuyorsa çalışır. Bu sırada bir uyarı çıkar. Yüksek sıcaklık, kuru otların yanından geçerken dikkatli olun diye de bir uyarı çıkar. Bunu da söylemiş olalım. Sıra dışı özellikleri benim beğenimi kazandı ama asıl değerlendirecek gözler sizlersiniz. Lütfen bize YouTube'da yorum olarak bunları belirtin. Bizi diğer Instagram gibi, TikTok gibi, Facebook gibi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Görüşlerinizi bekliyorum. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.